Çanakkale İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 2004 yılından bu yana organları bağışlanan kişilerin ailelerine teşekkür etmek amacıyla hayat verenle ve hayata tutunanlar adı altında bir tören düzenlendi. Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Çanakkale Vali Vekili Hüseyin Kılözü, Çanakkale Belediye Başkan Vekili Operatör Doktor Celal Karakaş, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Laçiner, Sağlık Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı Uzman Doktor Arif Kapıağası, Sağlık Müdürü Doktor Namık Kemal Kubat, Çanakkale Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Kenan Elius, İl Organ Nakli Koordinatörü Uzman Doktor Azem Ülki ile bağışçı aileler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan törende ilk olarak açılış konuşmaları yapıldı. Sağlık Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı Uzman Doktor Arif Kapıağası yaptığı konuşmada, Türkiye'de 60 bine yakın böbrek yetmezliği hastamız var. Bu rakama her yıl 6 bin yeni hasta ekleniyor. Bunlardan biri de sizin akrabalarınızdan biri olabilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O yüzden çok önemli bir rakamdan bahsediyorum. Yaklaşık 2000 karaciğer yetmezliği bulunan hastamız var. Bu hastalara da her yıl 200 yeni hasta ekleniyor. Bu hastalara devamlı eklenme oluyor. Peki bu hastalar ne olacak? Ölüme mi terk edeceğiz? Hayır, bunlar ölüme terk edilmemesi gerekiyor. Bunun için de herkesi organ bağışına teşvik etmemiz gerekiyor. Türkiye'de yapılmayan nakil yok. Birçok organ nakli dünyadan daha başarılı şekilde yapılıyor Türkiye'de. Fakat bir sıkıntımız var, organ bağışı. Kalp, karaciğer, ince bağırsak gibi organlar bağışlanmadığı zaman bu hastalığı yaşayanların birçoğu bir yıl içerisinde ölüyor. Alternatif tedavisi yok, böbrek yine diyalize giriyor. Ama diyalize girenler de bunu çok iyi biliyor. O hayat standartlarının ne kadar kötü olduğunu. Haftada 3 kez makineye bağlı yaşayan bir hasta. Peki nakil olunca ne oluyor? Normal bir insan gibi yiyor, içiyor, geziyor, sıkıntılarını minimuma iniyor. Masraf olarak da 3'te 1, hatta uzun vadede 5'te 1 oranda düşüyor. Bu nedenle her bakımdan çok önemli organ bağışı. Ama bizim sıkıntımız organ bağışının yeterli olmaması. Organ bağışlarının %75'i canlıdan. Canlıdan gidiyoruz, organımızı veriyoruz fakat ölümüzün organını veremiyoruz. Yılda potansiyel donör dediğimiz organ bağışçısı olabilecek insanların %25'i ancak organ bağışı yapıyor. Oysa dünyada bu organ %70. Bizde neden %25? Burada vatandaşımızın çok duyarlı olması gerekiyor. Türkiye'de organ bağışı oranı milyon nüfusa vurduğumuzda 4.7 iken Çanakkale'de milyon nüfusa 16-18 gibi bir rakam var. Çanakkale örnek bir il, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum dedi.
Konuşmaların ardından Çanakkale'de 2004 yılından bu yana organları bağışlanan 33 kişinin ailelerine İl Sağlık Müdürlüğü olarak üzerlerinde sevdiklerinizin organlarını bağışlayarak başka insanlara umut olduğunuz için teşekkür ederiz yazan birer teşekkür plaketi verildi. Organları bağışlanan Engin Işık'ın kızı İlayda Işık teşekkür plaketini aldıktan sonra yaptığı konuşmada "Toprak olmasın can bulsun" diyerek herkese anlamlı bir mesaj verdi. İlayda Işık, babamı kaybedeli 2 sene oldu. Onun organlarını bağışladım. Onun mutlu olduğunu biliyorum. Onun kalbinin attığını bilmek beni mutlu ediyor. Toprak olmasın can bulsun diye konuştu.
Sayın Genel Müdürüm Yardımcım eşlik ederseniz misafirlerimizin duygularını sırasıyla almak istiyoruz.
Ben Meryem Engin Işık'ın kızıyım, İlayda Işık. Babamı kaybedeli 2 sene oldu. Onun organlarını bağışladım ve onun mutlu olduğunu biliyorum. Onun kalbinin attığını bilmek beni mutlu ediyor. Toprak olmasın, can bulsun diyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba. İlkan Türker'in abisi. Kardeşimi 2 yıl önce kaybettim ve organlarını bağışladım. Bundan çok mutluyum. Herkese bunu tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Herkese hoş geldiniz misafirler. Ben Levent Akın'ın babasıyım. Oğlum 2 yıl önce beyin kanaması geçirdi. Organları 5 kişiye bağışladık. 5 kişi devamlı. Bunlarla görüşüyorum. Onlar bana ziyarete geldiler. Herkesin Türkiye ve dünyada organ bağışı yapmasını istiyorum. Şu anda en az nakil olarak organ böbrek bekleyen Türkiye'de en 60-70 bin insan var. Herkes organ bağışı yaparsa bu hastalarımız iyileşecek ve organ bağışı bağışlamanın en önemli neticelerinden birisi oğlum İsmail Akın Düzce'de, Gölcük'te çalışıyor sürekli. Oğlum beyin ölümü gerçekleştiği an, kusura bakmayın böyle heyecanlıyım, hem duyguluyum. Sayın Azem hocamıza söylemiş, hocamına organları bağışlayın diye. Oğlum bana söyledi. Ben kabul etmedim ama netice hocamın iyi niyetiyle hocam gibi değerli hocalarımız mutlaka Çanakkale'de bulunmaları gerekiyor. Ambulans uçağı sağlık müdürümüz her gün Bige'ye her gün gönderiyor. Hastalarla sağlık konusunda çok ilgileniyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun, var olun.
İbrahim amcamızdan bir kez daha organ nakil koordinatörlerimizin özveri başarısını da dinlemiş olduk. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz. Teşekkürler.
Geçen yıl Kasım ayında Çanakkale Savaşları'nın yaşandığı Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı'nı gezerken geçirdiği beyin kanaması sonucu kaldırıldı. Çanakkale Devlet Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleşen 67 yaşındaki Avustralyalı Bruce Dog Hamilton'ın yakınına verilecek olan teşekkür plaketini ise Avustralya Çanakkale Konsolosu Nicholas Herg aldı.